Merhaba, senin adın neydi?
Defne.
Defne. Defne, Defne. Yerim senin gözlerini. Hadi bakalım. Renk seçelim Defne.
Mavi, mavi, sarı ve mor.
Mavi, sarı ve mor. Sen de çiçek yapacak mısın yoksa direkt sadece tarak mı?
Morla çiçek.
Morla çiçek yapacaksın. Sarıyla başlıyoruz. Bastır, korkma. Hı. Bir de şöyle yap. Tamamdır. Şimdi sarının üzerine mavi gelince ne renge dönüşecek sence? Hadi bakalım. Bazı yerleri mavi kalacak, bazı yerlerini yeşile dönüştürecek karışan yerlerinde. Evet. Tarak yapıyor muyuz? Çubuk mu yapıyoruz? Tarak yapıyoruz. Buyurunuz efendim. Defne Hanımcığım. Yavaş yavaş karşıya kadar gidiyoruz. Oh, yazmış bile öğretmenimiz. E, ya illa düz gitmen gerekmiyor. Böyle zikzak da gidebilirsin tarağa. Öyle yaptığın gibi de yapabilirsin. Yani illa dümdüz gitmemiz, gideceğiz diye bir kural yok. Önemli olan suyu çok hareketlendirmeden yavaş yavaş yapman. Tamam mı? Süper. Yavaş yavaş. Evet. Şimdi istediğin yerlere istediğin kadar çiçek kondurabilirsin. Batır. Korkma. Evet. Hemen bir daha batır başka yere. Olsun, o biraz küçülür bekleyene kadar şimdi. Süper. Bir de oraya yap aşağıya. Bir tane de şu mavinin üzerine yapalım. Değişiklik olsun, olur mu? Buyurun.
Süper. Ne yapacağız?
Lale.
Lale. Hmm, bugün lale günündeyiz. Hadi bakalım. Evet. Süper. Harika. Şöyle yapalım birazcık. Bunu biraz büyük ya, şöyle şuradan da alalım. Şöyle baştan alıp bu tarafa doğru. Tamam mı? Şimdi aşağıya yap. Evet. Hı. Şimdi şuraları Defneciğim birazcık şöyle şöyle çekelim, yaprak gibi gözüksün. Anladın?
Hmm.
Şunu da yapalım birazcık. Şuralara da azıcık karıştıralım. Okey. Tamam mıdır?
Evet.
Tamamdır. Buyurun bakalım. Yavaşça koyuyoruz kenarını. Süper. Şöyle elimizle hafifçe şey yapalım. Şimdi sol elini getir bakalım buraya. Sonra sağ elini alalım bunu. Heh. Tutuyoruz böyle. Hop, hokus, pokus. Şöyle gösterelim. Sonra da buraya bırakalım.
Harfler de burası.
Düzeltiriz. Teşekkür ederim. Zevk aldın mı?
Evet.
Hadi bakalım.